Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Maşallah bayağı yoğun çalışıyorsunuz.
Teşekkürler.
Güzel takmışsınız.
Evet abi, Allah razı olsun. Ah ama. Sağ olun abi, Allah razı olsun.
Cid kuzu kuzu mu?
Evet, kuzu kavurma, kuzu ciğer, kuzu kokoreç.
Kokoreç. Kokoreç harikaymış.
Evet. Bu da üç parça. Kuzu ciğeri şöyle. Kuzu kavurmamız. Kuzu. Bu da kuzu kokorecimiz.
Evet.
Kendimiz kesiyoruz. Kendi ürünlerimizi. Baba. Şöyle.
Gayet güzel.
Tabii, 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 tabii.
Yani pazar yerinde böyle bir sistem kurmak gerçekten de kolay değil yani.
Heh, kolay bir şey değil. Aynen, aynen.
Millet bunu dükkanına zor açıyor.
Evet, evet, doğru söylüyorum.
Şöyle gösterelim dönerim.
Allah razı olsun. Görüyorsunuz. Saat üçte hiçbir şey kalmaz burada Allah'ın izniyle. Saat on ikide başlar, üç dörtte dükkan yok.
Maşallah, maşallah. Dükkan var mı?
Pazarlardayız biz. Bütün pazarlarda yerlerimiz var böyle. Salı, çarşamba, cuma, cumartesi böyle pazarlara gidiyoruz. Sadece pazar.
Evet.